Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum. Allah Allah. Allah Allah.
Ne mesele ne?
Mesele yok abi.
Ne sorun ne?
Benim bir sorun.
Tantuni mi bitti? O mu? Ya o mu sorun?
Ne?
Tantuni mi yumurta mı bitti? Ne? Ne bitti?
Yok bir şey.
Domates mi bitti? Elma mı?
Çok çabaladım. Çok çabaladım ama çok zor.
Çünkü videoya <laughs> videoya gel. Geliyor.
Geliyor. Geliyor geliyor.
Boylu posluyum dedin, sakallıyım dedin.
Yok yanlış yaptınız.
Ya aylardır bana yalan.
Evet, oğlun artık başardı anne. Ben başardım.
Benim sorunum ne? Herkesin manitası var. Benimse bebek gibi bir suratım.
Şartlar ne olursa olsun biz küllerimizden yeniden doğarız. Biz hiçbir zaman da pes etmeyiz. Sonuna kadar da devam ederiz.